Başkan Seçer, Anamur ve Bozyazı ile Mut ve Gülnar sulama borusu ve makina ekipman dağıtım törenlerine katıldı, üreticilerle buluştu. Törenlerde Anamur ve Bozyazılı üreticilere dört muz dal parçalama, on bir hamur yoğurma makinesi ve toplam iki bin sekiz yüz metre sulama borusu, Mut ve Gülnarlı üreticilere ise iki erik boylama, iki ceviz soyma, bir üzüm sıkma, yirmi altı hamur yoğurma makinesi ve on altı bin üç yüz altmış sekiz metre sulama borusu teslim edildi.
Adana sınırından Antalya sınırına kadar, Çamlıyayla'dan Mut'a kadar, Karaman sınırına kadar, Pozantı sınırına kadar bütün yurttaşlarımıza adaletli hizmeti götürmek için gecemizi gündüzümüze katıyoruz.
Şu modern aletleri görmek Anamurlu olarak beni çok mutlu etti.
Çok işimizi, yükümüzü yeğeldecek. Çok hafifletecek yani yükümüzü.
Kadınlar bunu vurmuş çalışıyor. Vırırıp çay içiyordu güzel bir şekilde. Çok hoşuma gitti.
Anamur'daki törenin ardından on dokuz Mayıs Caddesi'ndeki çalışmaları inceleyen Seçer, sonrasında yakın zamanda çalışmaları tamamlanan ve modern bir yapıya kavuşturulan Mareşal Fevzi Çakmak, İsmet İnönü, Adnan Menderes ve Turgut Reis caddelerinde vatandaşlarla birlikte yürüdü.
Toplamda altı bin yüz elli metrelik yolu şu anda sizlerin hizmetine sunduk. yirmi iki bin yüz on metrekare kaldırımı da yenilemiş olduk. Sapasağlam yolunuzu yaptık. Gelecek yıl itibariyle de bu bölgede bu bahsettiğim caddelerin tamamı kaymak gibi olacak. Güzel günlerde kullanın. Sizlere yakışır.
Turizme yakışır bir yol oldu.
Anamur'a bir gurur getirdi. Çok güzel. Her şey modernleşti.
yirmi senedir orada oturuyorum. Çektiğim azabı ben bilirim. Dedim ki gelirse mutlaka teşekkür için yanına gideceğim dedim.
Tamam, sağ ol. Sağ ol, görevimiz.
Aynen.